Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Patatesli havuç çorbası yapıyoruz. Malzemelerimiz: iki adet havuç, iki adet patates, bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı salça, üç yemek kaşığı sıvı yağ, pul biber ve tuz. Yağımızı tenceremize alıyoruz. Doğradığımız soğanlarımızı ekleyip kavuruyoruz. Salçamızı ekliyoruz, kavurmaya devam ediyoruz. Doğradığımız havuç ve patatesleri ekliyoruz. üç dört dakika kadar kavuruyoruz. beş su bardağı su ekliyoruz. Pul biberini ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz ve blender'a çekiyoruz çorbamızı. üç dört dakika daha kaynatıyoruz. Patatesli havuç çorbamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.